Para kasma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Çarımız birkaç saattir pazarda. Bazı itemlerimiz gitmiş. Satılmayan itemlerimizi bankamıza atalım. Farmımıza başlayalım. Bu bölümümüzde altı saatlik farmımız olacak. Direkt C Z Evil'lere geçtim. Buradan farmımıza devam ediyoruz. İlk drop'umuz Trial'ımız geldi. Düşürebileceğimiz en değerli, en kıymetli zırhı düşürdük arkadaşlar. Eskiden on iki M'ye satılıyordu. Güncel fiyatını bilmiyorum. sekiz M'ye, dokuz M'ye gidiyorsa iyidir. Devam. Esnafta geçtik. Bosslarımız atıldı. Burada Saula'yı kestik. Ancak bize bir şey düşmedi. Birazcık daha dolaşacağım. Boss arayalım. Belki bir şeyler gelir. Arkadaşlarla birlikte Samba'yı devirdik. Yine bir şey atmadı. Birazcık ara vereceğim. Pazar yapacağım. F T saatimiz geldi. Akşam F T'sine gireceğiz. F T'ye girmek çok kolay arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Şöyle son dakikalar kaldığında dört seçenekten üç seçeneğe düşüyor. Üstte yazı çıktığında en üsttekine tıklayıp giriyoruz. Birazcık geç kaldım. Buna rağmen rahat bir şekilde F T'ye girmeyi başardık. Eskiden hep makrocular girerdi. Artık rahat bir şekilde giriliyor. F T'miz bitti. Hayatta kalmayı başardık. Buradan da ödüllerimizi aldık. Bir tane coin'imiz, bir de yeşil kutumuz var. Gidelim. Bankamda iki tane coin vardı. Bir tane de biz kazandık. Üç tane coin'imiz oldu. Şimdi bunları verelim. Bir tane mavi kutumuzu alalım. Buradan da dört M'lik kazancımız oldu. Şimdi buradan J R'mize kayacağız. J R vaktimiz geldi. J R kaydımızı yaptık. Boş beklemek için avuç kesim dedim arkadaşlar. Şöyle beş dakika içinde bir tane boost düşürdük. Çok şanslıyız. üç dakikamız daha var. Bir tane daha boost atarsa güzel olur. Ayaküstü iki tane boost almış olacağız. Birkaç tane avuç kestim. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci busumuz da geldi. Çok şanslıyız. altı dakika içinde iki tane bus aldık. Bu slot böyle arkadaşlar. Bazen bir saatte bir tane bile atmıyor. Bazen de böyle peş peşe atıyor. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bütün slotlarda droplar çok kötü arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Ondan sonra D C Premium alıp oyuna başlayıp mağdur olmayın. Bana da bakmayın. Ben D C Pre'ye falan para vermiyorum. Yoksa beni de kurtarmaz. J R'ye gidelim. J R'mize girdik. Şöyle partimize bakıyorum. iki tane Price'ımız, üç tane Mage'imiz, iki tane Warrior'umuz var. Tek okçu benim. Güzel bir parti geldi. Normalde oyunda en çok karakter Rogue arkadaşlar. Asaslar, okçular. Şansımıza partide tek okçu biziz. Şöyle herkesin seviyesini atalım. Güzel bir parti. Bakalım ne olacak. Deva'ya kadar geldik. Deva'ya birazcık vurduk. Karuslar geldi. Ufak bir P K döndü. Şu anda iki biri yeniyoruz. Tekrardan ineceklerdir arkadaşlar. Böyle bırakmazlar. Üstünlük bizde gibi. Karşı taraf inmiyor. Bakalım ne olacak. P K dönerse gösteririz. J R'miz bitti. Kazandık. İki tane Silver Gem'imizi aldık. Şöyle çantamızı açalım. Bosslardan da bir tane Green Gem almışız. Güzel. beş dakika sonra bosslar geliyor. Şuradan ufak bir buff alıp bosslara gidelim.
Önüme Saula düştü. Burada bir tane match vardı arkadaşlar. Bir anda bir parti match oldu. Yani gerçekten çok üzücü bir şey. Zaten bütün bossların hepsini bunlar kesiyorlar. Saula'ya bile tenezzül ediyorlar. Bari şunları bıraksınlar, benim gibi solo oyuncular kessin. Ufak tefek bosslara bile tenezzül ediyorlar. Ama ilahi adalet, tek başımıza bir parti mage'den kutu almayı başardık. Ya. C Z Evil'lere kaydık. Buradan farmımıza devam ediyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. Trial'ımız geldi. iki buçuk M'den satacağız. Bunlar pek fazla para etmiyor. Bize X P itemler lazım. Trial bottan sonra bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. Evillerde birkaç saat daha takılacağız. Ondan sonra bitireceğim. Bir de Draki farmı yaparız. Benim de biraz işlerim var arkadaşlar. Ondan dolayı bir altı saatlik yedi saatlik farmımız olacak totalde. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci trial'ımız da geldi. Slota girdiğimde A S C basmıştım. yirmi altı dakika olmuş. yirmi altı dakikada üç tane drop düşürdük. iki tane trial, bir de buz. Güzel arkadaşlar. Henüz X P item düşüremedik ama droplarımız iyi geliyor. Aynen böyle devam. Bir tane daha drop düşürdük. Elemental Scroll'umuz geldi. Pek değerli bir item değil. dört beş dakikada bir item atıyor şu anda. Elemental Scroll'dan sonra bir tane daha drop aldık. Busumuz geldi. Bize X P itemler lazım arkadaşlar. Asıl amacımız X P item düşürmek. O yüzden buradayız. Paradenlerden gelirse güzel olur. M C'ye geçtik. Vergiler düşürüldü. Bizim de potlarımız bitmek üzere arkadaşlar. Mavi potlarımız az kaldı. Bir on bin tane mavi pot alacağım. Kral değişti. Bu yeni kral da vergileri düşürmeyecek gibi. iki üç gündür düşürmemişti. Hemen on bin tane potumuzu çekelim. Sonra devam edelim. Draki farmına geçtim. Bu bizim son giriş hakkımız. Bir tane drop düşürebildik. Weapon Breaker'ımız. Çıkmadan bir tane daha atarsa bu çarı kurtarırız. Tekrar C Z Evil'lere kaydık. Bir tane daha drop'umuz. Rons kafalığımız geldi. iki bin üç yüzden iki bin dört yüzden satacağız. Çok zor satılıyor. Kafalıktan sonra bir tane daha drop düşürdük. Weapon Breaker'ımız geldi. Slota girdiğimde yine A S C basmıştım. Gösterelim. üç dakika oldu arkadaşlar. üç dakikada iki tane drop peş peşe aldık. Güzel. Değersiz droplar ama. Evil Farm'ını saldım. En son iki tane M S düşürmüştüm. İlk M S'mizin boss'unu kestik. Dandik bir taka attı. Şunu itte atsaydı yine bir iki M üç M derdi, böyle para etmez. İkinci M S'mizin de boss'unu kestik. Bundan da yine dandik bir taka geldi. Kıracağız, tozunu satacağız. Böyle para etmez. Draki'ye devam edeceğim yan çarlarla. Draki'den devam ediyoruz. Bu çarımızda ilk giriş hakkımızda birinci drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi.
Bir tane daha drop düşürdük. İkinci giriş hakkımızda ikinci drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bu çarımıza okeyiz. İki tane de shell'imiz var. Bir tane çarımız kötü geçmişti. Onu telafi etmemiz lazım. Bu çarımızla üç kere Draki'ye girdik. Şöyle çantamızı açalım. iki tane Weapon Breaker, üç tane shell'imiz var. Yan çara geçelim. Onunla da girelim. Birinci giriş hakkımızda giriş katlarından şöyle ilk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi bu çarımıza. Bu çarımıza fazla almamız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi ilk çarımıza bir tane B B atmıştı. Onu telafi etmemiz lazım. İkinci giriş hakkımızda bir tane daha drop düşürdük. Bu çarımıza ikinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Dün süper düşürmüştük. Bugün atmaz diye düşünüyorum. Son giriş hakkımızda bir tane daha drop düşürdük. üç tane Weapon Breaker oldu. İlk çarımızda kurtarmış olduk. Çar başına iki tane B B aldık. Gel oğlum buraya. Çarımız birkaç saattir pazarda, itemlerimizin birçoğu satılmış. Trial kolluk düşürmüştük. altı M'den sattım onu. B B'lerimiz gitti. Avuçlara gidiyorum. Estant avuçlara geçtim. Toplamda yirmi dakikalık farmımız olacak. Şöyle ilk drop'umuz busumuz geldi. Bundan önce de M S attı. yirmi dakika sonra bosslarımız geliyor arkadaşlar. Bosslara gideceğiz. on dakika olmuş. on dakikada bir tane bus aldık. Devam. Videoyu kapattım. Birkaç tane avuç kestim. Ondan da bus geldi. on bir dakikada iki tane bus almış olduk. Bir on dakika daha takılacağız. Bosslara gideceğiz. Şunu da birlikte keselim. Bazen dediğim gibi arkadaşlar üç tane busu bile peş peşe atabiliyor. Bizim kanalda bir videomuz da var. Bir saatte dokuz tane bus düşürmüştük. Bunu da keselim. Potların bittiğinde salacağım. Bosslara gideceğiz. Savlayı falan kovalayalım. Materyal düşüyor. Bosslarımız atıldı. Burada Snake Queen'imiz var. Bekleyelim millet gelsin, toplanalım. Bunu da bir devirelim. Şansımızı deneyelim. Gerçi meşler hainlik yapıyor. Marcelle klanı çok kötüler. Üstümüzde bir tane M S vardı. M S'mize girdik. Boss'umuzu kestik. Yine dandik bir takı geldi. Bunu da kıracağız. Tozunu satacağız. İtemleri satıp pazara gidiyorum arkadaşlar. Birazcık daha pazar yapıp bitireceğim. S üçe geçtim. Pazarımızı kurduk. İtemlerimizi satıyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Hafta sonu olduğu için arkadaşlar başka işlerim de var. Onlarla ilgilenmek durumundayım. Bu videomuzda altı saatlik bir farmımız oldu. İtemlerimiz satıla dursun. Bu şerleri satamadık. on üç M'ye kadar düşürdüm fiyatını. Bir arkadaş on iki M'den ver demişti. Şöyle direkt Weapon Breaker'ımız satıldı. Bir sonraki videomuzda da bekleriz diyelim. Bitirelim.